Herkese merhabalar, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle beraber güzel bir videoya imza atacağımı düşünüyorum. O yüzden bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeleriniz varsa şimdiden takip etmeyi unutmasınlar. Bugünkü konuğumuz e, Borsa İstanbul'da işlem gören ASELSAN. Yani savunma sanayinin önde gelen şirketlerinden biri olarak dikkat çekiyor. E, günümüzde artan jeopolitik riskler ve üçüncü Dünya Savaşı ihtimalinin her an gündeme gelebildiği bu dönemde savunma sanayine ve silah üretimine yönelik hisseler büyük önem taşıyor. ASELSAN bu alanda sahip olduğu teknoloji ve yenilikçi çözümlerle ülkemizin güvenliğine katkı sağlamaya devam ediyor. Güçlü bir savunma sanayi güçlü bir ülke demektir. Yani ASELSAN gibi firmalar sadece bugünün değil geleceğinin güvenliğini de inşa ediyor. E, detaylara girmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi e, ekran paylaşım yoluyla ilerlemeye çalışacağız. Burada ASELSAN iki bin yirmi dördün ilk çeyrek bilançosu açıklanmış. Buraya baktığımızda satışlar yüzde beşlik bir artış söz konusu. Hatta şurada biraz ekran görüntümüzü büyütelim. Evet, satışlarda yüzde beşlik bir artış var. Brüt karda yüzde üçlük, esas faaliyet karında yüzde on birlik, net faaliyet karında yüzde sıfırlık, yani herhangi bir değişim söz konusu değil. Neredeyse yüzde birlik bir artış var. E, FAVÖK'ta yüzde üçlük, net dönem karında ise yaklaşık dokuz yüz altmış beş milyon seviyesinden zarar açıklarken e, iki bin yirmi dördün ilk çeyrek bilançosunda bir buçuk milyara yakın net dönem karı açıkladığını görebiliyoruz. Dönem varlıklarına baktığımızda yüzde iki buçukluk bir artış var. Duran varlıklarda yüzde on üçlük bir artış var. Finansal borçlarda yüzde on dörtlük bir artış var. Net borçta yüzde kırk sekizlik bir artış var. Öz kaynaklarda yüzde on altılık bir artış olur iken yatırım harcamalarında yüzde yetmiş sekizlik bir daralma söz konusu olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bir bakalım net dönem karı etkileyen gelir giderlere. Buradaki net karımız gerçekten faaliyetlerden mi gelmiş gelmemiş ona bir bakalım. Şimdi şirketin yatırım faaliyetlerinden geliri çok böyle cüzi bir miktarda, çok önemli değil. Finansman gideri varmış yaklaşık bir buçuk milyar seviyesinde. Ertelenmiş vergi geliri varmış bir milyar yedi yüz yetmiş yedi milyon seviyesinde. Bunlar birbirlerini götürdüğünde yaklaşık iki yüz milyon seviyesinde ertelenmiş vergi gelir kaydettiğini görebileceğiz. Hemen burada e, özellikle bilanço gelir tablosunda bakalım enflasyon muhasebesinde burada net parasal pozisyon e, kaybı yaşamış dört buçuk milyar seviyesinde. Yani enflasyon muhasebesiyle hayatımıza giren net parasal pozisyon kaybı ve kazancı e, burada da yine ASELSAN üzerinde de e, gördüğünüz gibi e, olumsuz yönde etkilenmiş. Şimdi buraya baktığımızda e, özellikle net borcun e, yüzde kırk sekizlik artışı dikkat çekiyor olabilir ama Varlık dağılımına baktığımızda kısa vadeli yükümlülerin ve uzun vadeli yükümlülerin öz kaynaklara oranına baktığımızda herhangi bir varlık dağılımında bir sorun olmadığını, hatta öz kaynakların yeterli olduğunu görebiliyoruz. Özellikle borç dağılımı bizim için önemlidir. Borç dağılımına baktığımızda burada dönem varlıklarıyla, yani bir yıllık süre zarfı içerisinde nakde dönüştüren varlıklarını e, finansal borçlara e, böldüğümüzde aslında dönem varlıklarıyla rahat bir şekilde borçlarını ödeyebilecek durumda olduğunu görebiliyoruz. Keza burada dönem varlıklar yetmiş dört milyar seviyesindeyken net borç yaklaşık yirmi milyar seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. E burada da yirmi iki milyar kırk milyar seviyesinde bir borcu olduğunu düşünsek burada da yetmiş dört milyar, yani kasasında hala güzel para kalıyor. Şayet dönem varlıklarını satsa, borçlarını ödese. Yani burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu şirketin borçluluğu herhangi bir şey ifade etmez. Yani burada herhangi bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyoruz. Şirket uzun zamandır işletme faaliyetlerinden nakit akış üretemiyor arkadaşlar. Yani burada sürekli bu sıkıntıyı yaşıyor. Ee, o yüzden hisse senedi performansında maalesef e, bu sıkıntı meydana geliyor. Özellikle bakın dönemsel olarak baktığınızda e, burada yaklaşık üç milyar seviyesinde bir işletme faaliyetlerinde nakit akış zararı söz konusu olduğunu görüyoruz. Satışlarına baktığımızda bir önceki çeyreğin altında gerçekleşmiş, tabii mevsimselliğin etkisinden dolayı. FAVÖK'ta da yine aynı şekilde, net karda da yine aynı şeyleri söyleyebilme durumumuz söz konusu olabilir. Şimdi brüt kar marjına baktığımızda bir önceki çeyreğin üstünde gelmiş, gayet olumlu. FAVÖK marjı yine bir önceki çeyreğin üstünde gelmiş. Net kar marjına baktığımızda yine aynı şekilde bir önceki çeyreğin üstünde geldiğini görebiliyoruz. Cari orana baktığımızda bir virgül kırk beşten bir virgül altmış dört seviyesine gayet güçlü. Kaldıraç oranımız düşüyor otuz altı otuz yedi bölgesinde, gayet güzel. Öz kaynak karlılığında da bir daralma söz konusudur. Bu olumsuz olarak yorumlanabilir. Hisse başına N F K'mıza baktığımızda tarihi zirvelerine doğru yol aldığını görebiliyoruz. Bu da şirket aslında net faaliyet karında ciddi iyileşmelere gittiğini, şirket faaliyetlerinden kar elde edebildiğini bize gösteriyor. Hisse başına karımıza baktığımızda hisse başına karımız şirketin burada tabii ki yıllıklandırılmış net dönem karından dolayı hafif bir daralma söz konusu olduğunu gördük. İşletme faaliyetlerinde nakit akışları ise burada çeyreksel bazda maalesef yaklaşık üç milyar seviyesinde zarar açıkladığını görüyoruz. Şimdi e, burada bizim e, için önemli olan e, teknik yol haritası, yani alım bölgeleri neresi? Bu şirketin alım bölgesi nerede? Yani hangi rakama gelirse alım yapılabilir? Onunla ilgili e, bir düşünce, e, bir yorum yapacağız. Ama öncelikle bir düelloya sokalım. E, şimdi düelloya soktuğumuzda aslında kendi sektöründe, hatta şurada bütün kalemleri tümünü seçelim.
E burada e, savunma sanayi anlamında şirketlere baktığımızda kendi sektöründe en uygun şirket S D T T R, yani savunma, S D T savunma. Ondan sonra Otkar, daha sonra ASELSAN ve Papil geldiğini görebiliyoruz. Yani burada kendi sektörüyle karşılaştırma yaptığımızda aslında S D T T R'nin daha uygun olduğunu, Otkar'ın daha uygun olduğunu Aselsan'a göre, ondan sonra da ASELSAN geldiğini de mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. Çünkü bu düello bizim için önemlidir. Hatta şunları temizleyeyim. Benim e, özellikle çarpanlar, e, aktif devir hızı, stok devir hızı, hisse başına kar, asit test oranı ve karlılık oranları, yani aktif karlılık, brüt kar marjları bizim için önemlidir. Öz kaynak karlılığı, nakit oran çok önemli değil. Kaldıraç oranı da çok bizim için şu an önemli değil. Hemen bunları uyguladığımızda on iki kaleme göre baktığımızda yine S D T T R bizim için daha uygun olduğunu yine aynı şekilde görebiliyoruz. O yüzden düelloya da soktuğumuzda aslında e, düelloda, yani bu sektörde olan en uygun şirket hangisidir dediğinizde e, S D T T R e, savunma yer aldığını söylemekte de fayda var. Şimdi gelelim burada Aselsan'ın alım bölgesine. Şimdi değerli dostlar, burada güzel bir kanalımız var. Ya bu kanal kırılmadığı sürece işler yolunda devam edecek gibi duruyor. Birinci temas yukarı gitmiş. İkinci temas yukarı gitmiş. Üçüncü temas yukarı gitmiş. Dördüncü temasa yakınlaşmış. Yukarı gitmiş. Beşinci temas bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci temasa gelirse büyük ihtimalle senaryo yine aynı olabilme ihtimali söz konusu olabilir. Yine yukarı yönlü hareketine devam edebilir. Ha sen burada nasıl bir yol haritası çizmen gerekiyor? Burada güzel bir oyun planı oluşturman gerekiyor. Yani şurada elli beş T L'nin altında bu şirketi ben almam diyeceksin. Stop loss olacağım diyeceksin. elli beşin üstünde özellikle özellikle şuradaki rakama dikkat et. altmış bir virgül kırk altmış bir virgül elli seviyesinin üstünde şirket artık yavaş yavaş güç toplama evresine ve ciddi anlamda takasın iyileştiğini görebileceksiniz. Ve seksen T L'ye kadar bir yolculuk başlamış olacak diye düşünüyorum. Tekrar söylüyorum, elli beş T L'nin altında kesinlikle stop loss olmak gerekiyor. altmış bir kırk seviyesinin üstünde de şirket ciddi anlamda bir prim yapabilme durumu söz konusu olabilir. Burada da yine aynı şekilde plana sadık kalmak gerektiğini düşünüyorum. Teknik hedefe baktığımızda yaklaşık seksen T L'lik bir ederi var gibi, özellikle formasyonun oluşumu e, bizlere bunu söylüyor. Yaklaşık yüzde otuz yüzde kırklık bir e, para birimi demek. E, tekrar söylüyorum, elli beş T L'nin altında stop loss, altmış birin üzerinde hızlanma, seksen T L'ye kadar gidebilecek bir teknik hedeften söz edebilme ihtimalimiz var. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu videoyu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Takip etmeyenleriniz varsa takip etmeyi unutmasınlar.